Neighbor.
Evet, başladık. Haydi bakalım.
Başladı. Ah, Hello Neighbor. Gidiyor arabasıyla.
Bu Hello Neighbor 2 bu arada Nisa.
Ha.
O birden değil o. Hani önceki oynadığımızdan değil, bu başka. Bak şimdi iyi izle.
Çocukları kaçırmış. Evet, çocukların resmini gördüm. Bir kahve iç.
Evet, kahve içti.
<laughs>
Hava karardı. Aa, çalıların arasında bir şey var.
Evet.
O ne?
O ne? Ay, kedicikmiş.
Ey yavru bir kedicik miymiş?
Evet. Orada da Hello Neighbor.
Aa, bak bak bak, çocuk kaçırmış.
Ah, Hello Neighbor. Çocuğu kaçırıyor.
Biz de o çocuğu kurtarırız o zaman.
Kurtulalım. Yazık o çocuğa.
Yazık değil mi? Kurtaralım mı?
Kurtulalım. Ay, çocuğu nereye sakladı ya bu? Manyak.
Eyvah, elinde kürekle bize doğru geliyor. Nisa kaç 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 Nisa.
Evet. Kaç kaç. Kaç çabuk baba.
Çabuk kaçamıyorum.
Allah.
Oy, küreği kafaya yedik.
O. Kiri kafayı yedik.
Ay, çocuk vardı, çocuğa çarpacağız diye arabayı çevirdik. Bak nereye girdik, gördün mü? Ahıra girdik. Ahırın içine daldık. Şimdi buradan nasıl kurtulacağız?
O çocuğun yüzü şey mi oldu? Kanılmış mı?
Yok, bir şey olmadı. Aa, bir dakika, burada çarklar.
Zombi mi olmuş?
Şunu bir açalım.
Zombi mi olmuş?
Yok. Aa bak Nisa, bir şey diyeceğim. Burada da çark var.
Ama böyle kolları var.
Bu çarkları tamamlamamız gerekiyormuş.
Aa, şu dedin ya.
Aa, anahtar buldum.
Aa, anahtar. Bu kapıyı açacağız demek.
Demek ki bunları toplayacağız.
Bu ne ya? Kesiliyor bir şey.
Şuraya yapıp takıyorsun. Bak. İki tane daha bulmamız gerekiyor Nisa.
Evet, sarı da bulmamız gerekiyor.
Ey, bu ne böyle?
Bu ne ya?
Taş.
Taş.
Aa, diğer diski de bulduk ama bunu alamıyoruz.
Evet. Bilmem.
Ha, cam var.
Ha, cam var. Anladım.
Camı kırdık, güzel.
Hı hı. Hangisi?
Şimdi son bir tane mi kaldı?
Hı hı. Son bir tane daha.
Buradan
Sarı da kaldı, onu da yapacağız.
levyeyle bunu aç diyor.
Hı, neyve? Neyve. Eğilip de mi indin sen?
Evet, eğilme tuşuna bastım.
Eğilme tuşu var mıydı ya?
Evet, olmaz mı ya? Tüm oyunlarda var, tüm.
Yok değil.
Aa bak burada.
Ah, kırmızısı burada.
Heh. Evet, bulduk. Artık kapımızı açabilir miyiz?
Evet, açabiliriz. Kapı açılır. Kırmızı ben.
Açıl kapı açıl.
Açıl.
Evet, sonunda gidiyoruz.
Bakayım kim gelecek? Hello
Aha, küreği kafamıza vurdu. Ay, elimizdeki şeyi de aldı. Kamerayı da aldı, gördün mü?
Evet, biz şu anda öldük.
Biz onun fotoğraflarını çekmiştik.
Hı hı.
Tüh, bayılttı bize. Şimdi evine sakladı bizi.
Hı hı.
Buradan kaçmaya çalışacağız galiba.
Galiba. Lan bu oyunda rüya mıymış ya?
<laughs>
Ay bu kim?
Aa, biziz bu.
Hı? Sen böyle...
Aa, arkada monitörler var.
Hı?
Aynadan gördüm.
Biz amca mı olduk ya?
Evet, büyümüşüz, amca olmuşuz demek ki.
Demek.
Buradan mahalleyi izliyormuş demek ki Hello Neighbor.
Hı hı.
Bak burada kamera var, bunlar var ama.
Hello neighbor.
Dur bakayım. El işareti çıkanları alabiliyormuşuz Nisa Hanım. Burada ne varmış?
Nasıl olur ya? Aa, bu çocuğu resmini koymuş.
Evet. Biz şuradan bir inelim.
Bilim ya.
Çıkalım bakalım.
Biz oyunda bayılmışız. Rüya görmüşüz.
Evet. Bizi bayıltmış Hello Neighbor.
Rüya görmüşüz demek ki. Demek bu rüyamış.
Şimdi.
Uyuyormuşuz biz. Rüya olmuş.
Evet. Şimdi bu Wilson'ın evi neredeydi?
Aa, şurada bisiklet var. Şurada bisiklet gördüm.
Salıncak falan da var. Şuradan bir gidelim mi?
Evet. Orada da var sanırım. Orada bisiklet var.
Aa, şuna bak, ağaçtan ev var.
Evet.
Çıkalım mı oraya?
Çıkalım bence. Neler varmış.
Ama buradan sonrası çıkılmıyor.
Aa, flamingo. Şurada flamingo var.
Evet. Burada bir trambolin var.
Trambolin var.
Yukarıya çıkıyor değil mi bu? Nereye gidiyor bu?
Uçuyor direkt. Uzaya gidiyor. <laughs>
Ay, çıkamadık. Mesela şimdi trambolinde mi zıplayacağız?
Evet. Starbucks. Nasıl çıktık ya biz buraya? Aa, bu Hello Neighbor evin mi?
Vallahi bilmiyorum, zıplayarak çıktık.
Hello Neighbor mi?
Evet. Aa, bir dakika, bu arada bunda bir şey var ha. El işareti var. Bak bence buralarda bir şeyler var.
Evet.
Şunu bir indirelim.
Galiba öyle bir şey var. İnanmıyorum.
Tren.
Ah, tren.
Tren nereye gidiyor? Bir takip edelim.
Bir bakalım. Buradan gidiyor. Ondan sonra. Aa, dışarı çıktı, buradan geliyor gene.
Aa, bak bunda bir ok işareti var. Burada buraya çevireceğiz galiba. Şartel lazımmış.
Evet. Çartel lazım.
Bak burada şey var mesela.
Ne?
Robot burada, görüyor musun bak?
Hı hı.
Burada da robotun resmi var. Burada kesin bir şey. Aa, robotun kolunu bulduk.
Kılıç bu bence, kılıç. Kılıça benziyor aynı. Aynı kılıca benziyor. Ne yapıyor bu robot ya? Devirmiş.
Aa, çevirebiliyoruz ya, böyle yönlendiriyoruz. Kesin bunda bir şey var ha.
Hı? Aa, bu onun kılıcı mı?
Evet.
Ben de dedim ki kılıç sanmıştım. Gerçekten kılıçmış.
Şunu bir çevirelim bakalım. Bence buralarda bir şey var. Bu anahtar şeklinde bir şey galiba.
Evet. Ah.
En yukarıda olması gerekiyor bence ya.
Hı hı.
Ha, bu şekilde.
Hı.
Aa, şartel.
Şartel.
Evet, bak şimdi trenin yönünü buraya çevireceğim.
Evet. Nereye gitti tren?
Tren buraya gelince ne veriyormuş? Aa, makas mı bu? Bu ne?
Ha, makas. Anladım galiba makas. Makas edecek. Makası ezecek.
Makasa çarpıyor. Makası bize doğru sürüklüyor. Tamam, güzel.
Evet, aldık. Makas.
Şimdi bunu da aldığımıza göre şuradan bir inelim. Wilson'ın evine bir gidelim. Wilson evi nereydi? Ha, şu karşı taraf değil mi? Şuna bir taş atabiliyor muyum?
Ah, Hello Neighbor gördüm. Hello Neighbor'ı.
Aha, taşı fırlattım. <laughs>
<laughs> Başı kırıldı.
Bu adamın evinin arkasından gidiliyor mu bakalım bir.
Ne? Galiba gidiyor.
Ama Wilson dışarıya kadar çıktı.
Ha?
Bu bir fırsat.
Saat. Ah, Hello Neighbor'ın resmini koymuş.
Aa, bir dakika, çocuk.
Evet.
Çocuk, erkek çocuk, kız çocuk, Helena Wilson.
Wilson. Aa, bunu buraya koymuş.
Bak şimdi biz biraz önce oynamıştık ya, buraya kadar geçtiğimiz yerleri hızlıca geri geçelim, tamam mı kızım?
Tamam. Aa, bu kızı bulduk.
Şimdi resimde kız en solda duruyor.
Dolaptaki resim kızı.
Sonra şu yukarıda vardı bir resim daha.
Onu bildiğimiz şeye mi atacağız? Aa, Hello Neighbor oyuncağı.
Şunu da alacağız.
Hello.
Wilson gelmeden hemen takalım şunu da.
Evet, çabuk çabuk.
Bu resme göre en başa da Wilson'ı koyacağız.
Wilson. Hello Neighbor da diyebiliriz baba.
Evet.
Niye?
Gerçek ismi Wilson ya. Eyvah, yakalandık.
Wilson.
Hayır.
Ama lan bu
Hayır. <laughs> İnşallah çantamızdakiler gitmemiştir. Aa, gitmiş ya.
ama gitmiş ya. Bu demek ki rüyaymış.
Ah.
Oyunda rüyaymış.
Şimdi bir dakika.
Mavi çiçeği gördüm. Aa, at çiftliğini gördüm. Sen de gördün mü?
Eyvah geldi be.
Eyvah. Lan bu gene rüyamış. Baba bu.
Bizi yakalayıp yakalayıp duruyor bu adam ya.
Evet, manyak. Manyak. Her sefer yapıyor. Her sefer. Aa, yerlere çocuğun resmini koymuşlar. Bakayım kaç gerekiyor? Aa. Bir harf daha. Baba, şimdi nereye gideceğiz?
Dur. Çaktırmadan şuradan. Wilson burada. Eyvah geliyor arkamızda. Şimdi orada bir şifre yeri vardı. O şifre ne olabilir acaba?
Acaba ne yapıyorsun sen? Biz Wilson'a dönüşmüş. Evet.
Üç harfli orada bir şifre yeri vardı.
Gene mi Wilson'uz biz? Biz gene mi Wilson'uz baba?
Yok, dur.
Hı. Bir de çocuk muyuz? Ama Wilson'un tişörtü böyle.
Kor, kom,
O,
tom, rom, mom, kom.
Tom, Tom, Mo, O,
K, E harfi de yok ki. K yapalım buraya.
K, evet, K, K. K, E, B, D, C, B, G, B.
Kot, kor, kon, kok.
Kor, kot, kor.
Ne şifre ne olabilir?
Bilmem. Baba.
Eyvah geliyor.
Eyvah!
Wilson geliyor.
Yakalandı. Wilson.
<laughs> Efendim.
Baba. Şu poşet mi?
Boş ver şimdi. Oyunumuza bakalım biz, değil mi?
Hı?
En iyisi hani şifre, oradaki şifre ne olabilir sence?
Bilmiyorum ben.
Burada iki tanesini bulmuşuz. Bir kırmızı lazım, bir renk daha lazım.
Hangi?
Şimdi Wilson amcamıza yakalanmadan bak burada.
Wilson'ı gördüm ben.
Şuraya gideceğim. Çalar saati kuracağız. O buraya gelecek. Biz de dolanıp öbür taraftan kaçacağız.
Kaç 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 kaç.
Tamam mı?
Kaç kaç kaç. Wilson bizi mi camda izliyordu yoksa ben mi?
Şimdi o oraya gidecek.
La la la.
Çok güzel gitti.
Bence biz bu oyunda yakın oynuyoruz. Wilson'ımızı bulmasın. Dikkat et. Olabilir.
Şuna ne olabilir ya? Not.
Bilmem.
Not yapalım mı bir?
Bence K. K olur. K. B. B bence B. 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 B.
Aa, açtık valla. Levye var.
Açtık. Aa, bu çocuğu bulmuşuz. Bakalım bu çocuk ne yapacak bize?
Aa, anahtar verdi Nisa.
Aha, anahtar gene. Bu anahtar mı?
Evet, birini açabildim kızım.
Birini açabildik, evet. Abi saat
Şimdi çalar saati kuracağım.
yine gene.
Wilson buraya gelince biz öbür tarafa gidip bu kutulardan bulmamız gerekiyor ya.
Evet. Wilson bizi Wilson yakalarsa bizi eyvah.
Eyvah, burada bir yerde diyor.
Evet, burada bir yer. Burada bir yerde.
İçeride galiba. Eyvah, uyanık Wilson, git buradan.
Eyvah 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 eyvah. Uyanık.
En güzeli biz de arka taraftan dolanacağız değil mi?
Hı hı.
Allah'tan ilk oyundaki gibi kapıları kilitlemiyor.
Hı? Kapıları kilitleseydi.
Şimdi burayı hallettik.
Kapıları kilitleseydi.
Burayı hallettiğimize göre o zaman ne yapalım? İkinci bölümde mi devam edelim Nisa?
Evet. İkinci bölüm başlasın.
O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda artık ikinci bölüme geçelim değil mi? Hadi bakalım, abone olmayı unutmayın.
Evet. Haydi. Evet.
Güzeldi ya, güzeldi. Şimdi ikinciyi de çözdük mü?
Güzel.
Tamamdır.
Tamamdır. Hala mı video çekiyor? Hala mı video çekiyor?
Eyvah.
Wilson.
Eyvah, hayır Wilson, alma bunu. Elimdekileri alırsa çok kötü olur. Hadi bakalım, kapatalım. <laughs>